Bu kardeşimiz e, Celceletüye duası okumuştu. Bu sefer size farklı bir terkip bırakıyorum. Hiç kullanılmayan bir anahtar alacaksınız. Bakın bu benim sağ elim, bu sol avucum, sol. Sol avucunuzun içerisine anahtarı koyuyorsunuz. Rabbim hayırlı evi ya da arabayı ne almak istiyorsanız ya da nasibiniz açılsın istiyorsunuz. Nasibin açılmasını niyet ediyorum deyin avcunuzdayken. kırk bir tane İhlas suresi okuyorsunuz. Biliyorsunuz İhlas kalbidir. Yani okuduktan sonra, niyetiniz olduktan sonra kırk bir tane okudunuz ya birinci gün. Bunu e, kimsenin göremeyeceği bir yere saklayın. Karanlık bir yere saklayın. Ertesi gün yine çıkarın, okuyun. Tam yirmi bir gün okuyun. yirmi bir gün bittikten sonra hanımlar özel gününüzde ara verin. Sonra kaldığınız yerden devam edin. E, yirmi ikinci günde anahtarı bir tane toprağın içine gömün. Evdeki toprak da olur.